Herkese yeni bir videodan selam arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra tekrardan karşınızdayım. Bugün bolca sohbet edeceğiz ve bayağı uzun bir video olacak. Onu başta söylüyorum arkadaşlar. Tekrardan merhaba, günaydınlar. Şu an saat 12'yi çeyrek geçiyor ve ben karşınızdayım. Neler yapacağız hemen anlatıyorum arkadaşlar. Öncelikle şu soluk yüzümü gidermek için bir ruj süreyim. Golden Rose'un 203 numarasını sürüyorum. Ama bitmiş, görüyor musunuz? Ne kadar minik. Yani beni at diyor. Ben atmamakla ısrarcıyım. İşte bizim sadakatimiz de böyledir arkadaşlar. Şimdi fark ettiniz mi? Yine ben ve yine bir uçuk vakası. Gördüğünüz gibi dün uyudum ve bu sabah kalktığımda bu şekilde uyandım arkadaşlar. Yine bir uçuk çıkacak. Oraya yerini hazırlamış. Artık ben alıştım ve sizin de alışacağınızı düşünüyorum. Ben eşittir uçuk arkadaşlar. Şimdi bir yüzümüze renk gelsin. Daha sonra Nivell'in bu lip plumper'ını sürüyorum. Gerçekten bayılıyorum bu ürüne. Bende bunun portakallısı var. Onu çok beğenerek aldım. Sonra bunu görünce dedim ki bunu neden almıyorum? Bunu da aldım. Şimdi bunu da süreyim. Bayağı bir sohbet edeceğiz arkadaşlar. O kadar çok birikmiş şeylerim var ki anlatmak için sabırsızlanıyorum size. Çok güzel bir haberim de var. Onu da videonun ilerleyen saatlerinde anlatacağım size. Aslında allık da sürebilirim. Çünkü yüze renk veren en önemli şeylerden birisi allık. Yani yanağımızın al al olması. Onu da süreyim hemen bence hazır buradayken. Biolis'in bu allığını sürüyorum. Bunu çok beğenmiyorum aslında. Çünkü sürdüğüm zaman bakın cildimde ten ürünü yok. Onu söyleyeyim başta. Fondöten falan yok. Hiçbir şey yok. Sürdüğümde yanağıma değil de ürün parmağıma geliyor ve düzelteyim derken sürdüğüm ürünü siliyor. Öyle değişik bir şey. Şimdi zaten göreceksiniz. Yani beğenemedim ama kullanıyorum. Öyle de bir değişeyim. Şimdi süreyim. Ama tonu çok güzel. Gerçekten tonu çok güzel. Numarası kaç? Gerçi almayın. Söylememe gerek yok. Şeftali tonlarında. Şeftali gül kurusu tarzı bir ton. Daha doğrusu şeftali tonlarda değil. Gül kurusu tonlarında. Yani dudağımla aynı renk skalasına denk geliyor.
Benim bu yanağımın şu kısmında, bakın görüyor musunuz? Sanırım ya deri atıyorum, bilmiyorum, ya da bir tane leke giderici bir krem sürüyorum doktorun vermiş olduğu. Fakat lekelerim çok azaldığı için ben sürmeye devam ettiğimden dolayı acaba yüzümün derisini mi soyuyor? Hani soyacak başka bir şey yok sonuçta, leke olmadığı için lekeye giderecek bir şey yok. O yüzden artık derimi mi soymaya başladı? İnanın anlamadım. O kadar sert ki burası. Şey gibi, sanki böyle denize gidersiniz, deri atarsınız ya, öyle net görünüyor mu bilmiyorum ama bak burada hiçbir şey yok. Ama yanağımın bu kısmı bir farklı, bilemedim. Bakın ve ellediğim zaman şey geliyor böyle. Hem pütür pütür hem de sert bir cilt tabakası geliyor. Umarım anlatabilmişimdir. Neyse. Asıl konularımıza geçelim bence. Şöyle de bir meyve suyunun içine buz attım. Çünkü çok sıcak. Ben bu yanağımı nasıl geçireceğimi biliyorum. Evet, biliyorum ve geliyorum. Daha öncesinde benim yine cildim böyle olmuştu. Bu deri soyulması tarzında bir şey. O zaman abimin şu almış olduğu kremi sürmüştüm ve gerçekten onu sürüp de o deri tabakasını atmıştım. Yani gitmişti o şekilde. Şimdi tekrardan onu deneyeceğim. Umarım tekrardan işe yarar. Bence yüzüme renk gelmesin, bu makyajı direkt sileyim. Çünkü gerçekten şu kısım çok kötü durmuyor mu? Bakar mısınız? Ve yanağım bu şekildeyken arkadaşlar, ürün sürdüğünüzde o ürün güzel olsa bile, tamam bu güzel bir ürün değil ama ürün en kalitelisi olsun, en güzeli olsun, yine de güzel göstermiyor cildinizi. Çünkü orada bir pütürlülük var. Yani sivilceli yüze makyaj yapmakla eşdeğer diyebilirim. O yüzden bence en iyisi cildimi bir güzel temizleyeyim. O şekilde karşınıza çıkayım. Çıktım zaten, tekrardan çıkayım. Bu arada bu normalde diyet videosu arkadaşlar ama direkt böyle konuya girmek istemedim. İşte günaydın arkadaşlar, kahvaltı hazırlayacağım, şunu yiyeceğim, spor yapalım falan filan. Birazcık daha geriye sarıp sizlerle sohbet etmek istedim. Dermalex'in, bu da Dermalex. Ya bunlar aslında abim kendisine almıştı. Fakat o da benim gibi aldığı ürünleri kullanmayan birisi, öyle duruyordu. Beğendim kullanıp dedim ki ben kullanayım o zaman, boş durmasın. <laughs> Şimdi cildimi, bu kokusu da bayağı güzel, mentollü gibi bir şey. Yüz temizleme köpüğüyle temizliyorum. Benim zaten daha öncesinde iki tane yüz temizleme köpüğüm vardı kullandığım. Onlar bitti ve bu da varken bununla Cildimi temizleyeceğim. Ben normalde de sade suyla yüzümü temizlemeyi sevmiyorum. Her sabah kalkar kalkmaz yüz temizleme jeli ya da köpüğüyle temizliyorum. Çünkü cildim yağlı ve karma bir cilt olduğu için sade suyla yıkadığımda arınmış hissiyatını bana vermiyor. İlla köpükle temizleyeceğim. Arınmış o şekilde hissedebiliyorum. O yüzden köpüğümüzle bir güzel temizliyoruz. Yüzümü böyle temizleme jeliyle, köpüğüyle işte her neyse yıkadığım zaman sanki duş almış gibi temizlenmiş hissediyorum. Bilmiyorum sizde de oluyor mu ya da dişimi fırçalarken de aynı hisse kapılıyorum. Çok güzel bir his ya. Gerçekten bir rahatlama geliyor, bir ferahlama, bir hafifleme. Bu pütürlüğü giderme vakti. Umarım tekrardan işe yarar. Çok az bir miktar aldım ve tam güzel haberi verecektim arkadaşlar. Bayağı acıktığım için yemeğe öncelik verdim ve şimdi yemeğimi yiyeceğim. Daha sonra söyleyeceğim. Yumurtalı patatesli, yani bildiğimiz patates salatası yaptım. Birazcık da üzerine beyaz süzme peynir koydum ve yarım avokadom vardı. Bunu da ziyan olmasın diye ekledim. Çünkü bozulmaya yakındı. Şimdi yemeğimi yiyeyim. Bir güzel. Bayağı acıkmışım yani. Gerçekten şu an saat kaç? 3 falan. Şimdi müjdeli haberi verebilirim arkadaşlar. Şöyle ki aslında daha öncesinde bu planı eyleme geçirmiştim. Fakat istediğim sonucu elde edemedim ve tekrardan uzun bir aradan sonra aynı yola başvurmak istedim ve bir takı markası kurdum. Instagram sayfası da diyebiliriz buna. Daha öncesinde dediğim gibi yapmıştım fakat istediğim sonucu elde edemedim. O yüzden ara verdim, yani bıraktım. Ama almış olduğum ürünler hala bende ve aklımın bir köşesinde hala yapma isteği olduğu için, bir ukde kaldığı için tekrardan yapmak istedim ve bunu sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar. Şöyle ki <clears throat> o zamanlar neden olmadı? Bilmiyorum. Yani aslında az çok tahmin edebiliyorum. Gerekli kişilere ulaşmadı. Çünkü bu tarz işlerde gerçekten insanlara ulaşmanız gerek. Özellikle sosyal medyadan bir iş yapıyorsanız. Çünkü eskisi gibi değil hiçbir şey. Her şey online olarak yürüdüğü için yaptığımız iş bile aynı şekilde. Doktorlar ya da psikologlar, öğretmenler olsun, İnsanlara ulaşmak için, yani daha çok müşteri, daha çok danışan ya da ne bileyim daha çok insan toplamak için sosyal medyayı kullanıyorlar. Gerek Instagram gerek YouTube olsun. Tabii ki işletmeler de aynı şekilde aynı yola başvuruyorlar ve şu an her şey Instagram üzerinden ilerliyor arkadaşlar. Bir sürü butik var. Eskisi gibi elden alışveriş yapmıyoruz. Online alışverişler yapıyoruz. Özellikle pandemiyle beraber ve pandemiden sonra bu işler de arttı. Neden olmadı kısmına gelirsek benim kendi görüşlerim. Kıyafeti genellikle artık elden almıyoruz. Hani daha çok Instagram butik sayfalarından ya da Trendyol'u çok kullanıyoruz ama takı da öyle değil. Yani şahsen ben takı alırken daha çok bu takı işte bijuteri olsun ya da takı satılan başka yerler olsun elimle o takıyı elleyeceğim ve o hissedeceğim, onu gözümle göreceğim, inceleyeceğim, dokunacağım. O şekilde takı alıyorum. Aranızda ya da aramızda çok az vardır mesela online bir takı alan kişi. Koton'da bile takı satılıyor mesela. Oradan bile hani görüp alıyoruz. Gidip de Koton'un online sayfasından almıyoruz ama bir kıyafet olsun online'dan alabiliyoruz. Bence birinci sebebi bu. Hani online olması ve ne bileyim hani insanların gerçekten görmek istemesi ya da dokunmak istemesi o takıya. Bir de ilk açılan sayfalarda büyük bir güvensizlik sorunu oluyor. Çünkü gönderiniz az oluyor, takipçiniz az oluyor. Gerçekten bu işlerde hani kargonuz gelmeyebilir. Hani öyle tatsız durumlar yaşanabiliyor. O yüzden de güvensizlik sorunu had safhada olduğu için belki istediğim sonucu elde edemedim. Bir de yeni açılan işletmeler sayfası bir an önce büyüsün ya da büyük gözüksün diye bot takipçi satın alıyor. Bu da tabii ki de hani 50.000 takipçisi var ama gönderisi 5 kişi beğenmiş. Hani besbelli takipçi satın aldı. Böyle bir sayfadan da kimse alışveriş yapmak istemez tabii ki ve ben de böyle bir şey yapmadım kesinlikle. Sadece belli başlı nedenlerini söylüyorum. Genel olarak bir sebepten ötürü olmadı ve ben zevkime güvendiğim için ve takılarıma da güvendiğim için tekrardan başlamak istedim arkadaşlar. Beklentimi yüksek tutmuyorum. Çünkü ne kadar çok beklentinizi her konuda yüksek tutarsanız düşüşünüz o kadar sert oluyor ve hayal kırıklığına uğrama olasılığınız da o kadar yüksek oluyor. O yüzden beklentimi en alt seviyede tutuyorum. Sadece hobi olarak da başlıyorum diyebiliriz. Ya birazcık kafam da dağılır. Çünkü ben böyle genel olarak da kendi kendime bir şeylerle uğraşmayı oldu bitti seven birisiyim. Bu işte de tabii ki de her şeyle kendim ilgileneceğim için bana da çok iyi geleceğini düşünüyorum. Bu haberi sizlerle paylaşmak istedim. Şimdi tüm güzel kızlarımı, buradaki takipçilerimi de sayfama bekliyorum. Zaten açıklama kısmını da ekleyeceğim. Buradaki erkek takipçilerim, siz de tabii ki de takibe alın. Çünkü belki kız kardeşinize, annenize ya da ne bileyim herhangi birini almak istersiniz diye tahmin ediyorum.
Takip eden kişilerden, yani benim takipçilerimden tabii ki de ürün aldığınızda bunu mesaj olarak ya da yoruma belirtirseniz ayrıyeten size de tabii ki de ekstra bir ürün hediye edeceğim. Benim takılarım vintage tarzında, böyle biraz daha nostalji, eskitme, anladınız, vintage tarzında. Kıyafette de ben vintage'ı çok seviyorum. Takılarda da çok seviyorum o tarz takıları. O yüzden birazcık böyle sayfamda nostalji tarzında bir şey olacak zaten. Takılarım da aynı şekilde. Eğer ki böyle vintage seven kızlar varsa zaten takılarımı beğenecektir ve genelde sanıyorum ki büyük kitlem o kesimden oluşacaktır. O zaman lafı fazla uzatmadan takılarımı inceleyelim arkadaşlar. Şunu da şuraya koyayım bence. Şu bir önceki makyaj koleksiyonum videosunda kırmızı bir damla küpe takmıştım hatırlarsanız. Mesela o benim sayfamdan kendi ürünüm. Çok tatlı bir küpe. Altında da gold detayları var bu şekilde. Bunun farklı renklerini de getirmeyi düşünüyorum. Üçlü şeklinde yan yana birleştirilmiş halka tarzında gold bir küpe. Bu da gerçekten kulakta çok hoş duruyor. Yine gold olan, yani ben gold sevdiğim için hepsini neredeyse gold almışım. Tabii ki de silver de gelecek. Birisi silver, birisi gold, artık hangisini tercih ederseniz bu şekilde. Bunu ben bayağı kullandım zamanında, kendime ayırdığım ürünü. Bu şekilde B, sadece şu anlık B harfi var. Ama ileride tabii ki de diğer harfler de gelebilir. Yoruldum. Şimdi kolyelere geçelim bence. Şunların güzelliğine bakar mısınız arkadaşlar? Pırlanta şeklinde böyle kalple. Biri mor, diğeri beyaz kalp. İkisi gold renginde. Yine çelik olan, bu sefer güneşten oluşan, biri kahverengi, diğeri beyaz bir ayrı kolye. Bunlar da çok tatlı. Zaten şu an bu tarz kolyelerde moda böyle güneş temalı, işte güneş tarzında küpeler, kolyeler. Bu da farklı bir güneş kolye. Bunu da ben çok takıyorum. Böyle çerçeve tarzında. Yüzük olarak da böyle kalp ve taş detaylı çok tatlı bir minimalist yüzüğüm var. Bunu da kendime ayırmış olduğum yüzüğü yani. Ne kombin yaparsam yapayım gerçekten her dışarı çıktığımda bunu bu şekilde takıyorum. Hem baş parmağıma takıyorum, yani hem işaret parmağıma hem de baş parmağıma takıyorum. Gerçekten çok tatlı ve çok sade bir yüzük değil mi? Minimalist kolyelerden yine böyle ince zincirli bir anne ve bebek detaylı kolyem mevcut. Genel olarak az çok bu şekilde arkadaşlar. Tamamını açıklamadaki sayfadan bulabilirsiniz. Şimdi birazcık dinleneceğim ve daha sonra yine beraber olacağız. Çünkü spor yapacağız.
Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Dün biraz işlerim çıktığı için işte ne yedim, ne yaptım, spor yaptım, yapmadım onları tam kayda alamadım. O yüzden ikinci günden devam ediyoruz. Zaten sabah yaptığım kahvaltıyı göstermiştim. Akşam da yediğim şeyi gösterdim. Pirinç pilavı artı taze fasulye yedim ama spor yapmadım. Daha doğrusu yapardım yapmasını ama onu videoda da ayrıyeten göstermek istediğim için o yüzden bugün aldım. Sporumu bugün beraber sporda yapacağız. Bugün sabahtan menemen yedim. Bu arada sanmayın ki size işte video çekmediğim zamanlar, çünkü genelde haftada bir böyle diyet ve beslenme ile ilgili videolar çekiyorum. Sanmayın ki çekmediğim zaman işte diyet yapmıyor bu kız, işte eski beslenme tarzına geri dönüyor ya da abur cubur yemeye devam ediyor. Öyle bir durum kesinlikle söz konusu değil arkadaşlar. Ben zaten bu videoda ne yapıyorsam bu gösterdiğim dakika boyunca çekmediğim zamanlarda da, o çekmediğim günlerde de yine işte pazartesi, salı, çarşamba artık çektiğim gün dışında herhangi bir günlerde de yine aynı şeyleri yapmaya devam ediyorum. Aynı tarzda beslenmeme devam ettiriyorum. Bunu da böyle söyleyeyim çünkü çok var arkadaşlar. Hani anlık olur mesela cips alırım, o an canım cips yemek ister, birkaç tane yiyebilirim. Bunları söylemiyorum zaten, bunlar yapılabilir şeyler ya da bir tatlı olabilir ama işte yok videoda size böyle gösteriyorum. Video dışında işte iki tabak makarna yiyorum, yok işte hunharca yemek yiyorum ya da spor yapmıyorum gibi bir şey söz konusu değil. Tabii ki de spor yapmıyorum, onu açık açık söylüyorum. Hani sporumu zaten çok yapmadığım için, çok haftada bir kere falan yaptığım için zaten istediğim kiloya istediğim zaman da ulaşamadım. Ama beslenme konusunda burada neyse çekmediğim zamanlarda, göstermediğim zamanlarda da aynı şekilde devam ediyorum. O konuda şüpheniz olmasın çünkü beraber kilo vereceğiz. Gerçekten ben buna inanıyorum. Şimdi saçlarıma yağ süreceğim. Diyorum ki saçlarımı bir güzel yağlayayım. Ardından da o yağ kafama nüfuz etsin saç derime. O sırada da sporumu yapayım ve sonra da duşa gireyim. Böyle iki işi aradan çıkarmış olayım diyorum. Şu an saçlarıma Hindistan cevizi yağı sürüyorum. En son 9 gün önce makyaj koleksiyonu videosu çekmişim. O videoyu da gerçekten çok içime sindi. Bayağı güzel oldu. Onu bir kişi istediği için sadece çektim. Yani bir kişi bile yazsa bana şu videoyu istiyorum diye, gerçekten bu beni mutlu eder ve çekerim. Yani kişi sayısının hiçbir önemi yok benim için.
Önce işe şu ürünümüzü açmakla başlayalım. Daha öncesinde zaten biliyorsunuz ki bende bir tane pilates lastiği vardı. Trendyol'dan almış olduğum. Fakat Fazla kullandığımdan dolayı birazcık eskidi ve eski gücüne sahip değil. O yüzden daha iyi bir, daha kaliteli bir lastiğe ihtiyacım vardı. Şans eseri marketteyken de bu ürünlere denk geldim. Üçlüsünü 100 TL'ydi. O fiyata aldım. Kalın bir şey istiyordum zaten. Çünkü kalın pilates lastiklerinin direnci daha güçlü oluyor. Yani benim için böyle kolay hareket etmektense o şeyi zor yapmalıyım ki yorulduğumu o şekilde hissedebileyim. Omzumu, işte kolumu, bacağımı bir güzel pilates lastiğimle, ısınma hareketleriyle spora hazırlamış olacağım. Bu uzun barla da yapıyorum. Ağırlığı yanıma alıyorum. Aslında da ben uzun uğraşmak da istemiyorum. Zaten genelde bu şekilde yapıyorum ve aynı zamanda boşluk da yapıyorum. Yani hiçbir ağırlık olmadan. Hatta ben ilk önce bu şekilde 5 Genel olarak yaptığım hareketler bu şekildeydi. Zaten her spor yaptığımda aynı şeyleri tekrar ediyorum. Ekstra belki bir ya da iki hareket eklersem ekliyorum ya da işte birini yapmıyorsam başka bir şey ekliyorum. Aşağı yukarı böyleydi. Şimdi son olarak da atlama ipimle atlayabildiğim kadar ip atlayacağım ve sporumu burada sonlandıracağım. Daha sonra da akşam öğünümü zaten sizlerle paylaşacağım ve videoyu fazla uzatmadan bitireceğim. Sanıyorum ki diğer videolarıma göre bu video birazcık uzun olacak ama bayağıdır da video atmıyordum ve içimde anlatmam gereken şeyler de olduğu için birazcık bu seferlik uzun olmuş olabilir. Bilmiyorum, siz uzun video mu seviyorsunuz, kısa video mu? Bu kadar. Bayağı yoruldum bu arada. Gerçekten çok yoruldum. Uzun süre spor yapmadığınızda, en ufak bir hareket yaptığınızda bile o kadar çok yoruluyorsunuz ki. Haftada bir spor yapıyorum yani. Benim haftada 3 falan spor yapmam gerek. Zaten kilo verememe nedenlerimden birisi de bu. Evet, beslenmem okey ama spor yok. Yani ikisini gerçekten sonuç almak istiyorsam paralel bir şekilde yürütmem gerek. Bu işi de halledersem bu işi çözeceğim arkadaşlar. O zaman akşam yemeğinde görüşürüz. Ben de o sırada bir duş alayım, şu Hindistan cevizini yok edelim.
Videonun daha sonuna geldik. Umarım severek izlemişsinizdir. Umarım verdiğim tavsiyeler bir nebze de olsa işinize yarar ve faydalı olur. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bunu normalde söylemeyi sevmiyorum ama arada bir bence söylemek gerekiyor. Kanalımı beğendiyseniz, videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Gerçekten benim için bir kişi bile, yani bir kişi mi demem, bir kişi bile bir kişidir benim için. Öpüyorum.